18 yaşındaki Berkay Derviş Yaldız hiç beklemediği bir anda lösemiye yakalandığını öğrendi ama o yılmadı. Hem tedavi olup iyileşti hem de yarım kalan lise eğitimini bitirip üniversiteli oldu.
Lösemiye yakalandığını öğrendi ama hiç pes etmedi. Hem hastalığı yendi hem de üniversiteli oldu.
Hijyen kurallarıma dikkat edeceğim, maskemi takacağım.
18 yaşındaki Berkay Derviş Yaldız 2019'un Şubat ayında aniden rahatsızlandı. Kalp şikayetiyle hastaneye yatırılan gence lösemi teşhisi konuldu.
İlk belirtiler başladığında yavaş yavaş çıkabildiğim mesafe yokuşları çıkamamaya başladım. Halsizlik bayağı bir tavan yaptı. Birkaç gün orada yattıktan sonra işte kemik iliği falan aldılar ve kanseri işte teşhis koydular.
Berkay aniden karşılaştığı hastalık nedeniyle bitirmesine 3 ay kala okuluna gidemez oldu. Ama o yılmadı, hem tedavi oldu hem de liseyi bitirdi.
Hocalarım destek oldu. Evde beni sınav yaptılar. Ya bu şekilde diplomayı alabildim. Diplomayı almak beni çok rahatlattı. Çünkü eğer o yıl mezun olamasaydım büyük ihtimal liseden de mezun olamayıp şu anda bile mezun olamamış olacaktım. Bunun gerçekten eksisi çok büyük olacaktı.
Berkay Derviş Yıldız kepini de hastane odasında attı. Arkadaşları onu mezuniyet töreninde alkışladı. 9 aylık yoğun tedavinin ardından iyileşen ve ilaç tedavisine başlayan Yıldız, üniversite sınavına da girdi. Azmiyle herkesi kendine hayran bırakan Berkay istediği bölümü kazandı.
Sağlığımdan taviz vermeyerek derslerime de çalıştım. Derslerimi ihmal etmedim, sağlığımı da ihmal etmedim. İstediğim üniversitenin istediğim bölümünü kazandım. Başardım daha doğrusu bunu uzun bir maratondan sonra.
Berkay Derviş Yaldız'ın kendisi gibi lösemiyle savaşan diğer hastalara ise bir tavsiyesi var.
Tedavinize konsantre olmaktan başka bir durum kesinlikle düşünmemeliler. Çünkü burada inanmak çok önemli bir şey.